Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Demet Özdemir ve partneri Buğra Gülsoy'dan yepyeni haber ve görüntüler getirdim. Sevilen çiftimiz Dünyayla Benim Aramda dizisinde başrolü paylaşacaklar ve bugün dizinin ilk bölüm fotoğrafları paylaşıldı. Herkes sabırsızlıkla dizinin başlamasını bekliyor. Onu da belirtelim ki bu dizi Disney Plus'te yayınlanacak arkadaşlar. Yani herkes bakamayacak maalesef. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.